Sahil ne kadar geniş.
Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Erdal Koşun, 2009 yılında Fransa, Yunanistan ve Türkiye'deki çeşitli üniversitelerden bilim insanları ile birlikte Yunanistan'dan Akdeniz'de İskenderun sahillerine kadar kıyılardaki jeolojik oluşumlardan yalı taşı üzerinde yapılan çalışmaya katıldı. Koşun çalışmaların bir kısmının yayınlandığını, halen yayınlanmaya devam eden bölümlerinin olduğunu belirtti.
Biz bu çalışmayı yaparken de yalı taşı Türkçesi, İngilizcesiyle beach rock dediğimiz kayaçlar üzerinde yaptık. Oluştuğu dönemdeki deniz seviyesinin karayla denizin birleştiği yerlerde oluşması açısından önemli bir jeolojik materyal bizim için. Önemli bir bilimsel veri kapsayan bir jeolojik oluşum. Çok kıymetli. 20 bin yıl içerisinde yaklaşık oluşabiliyor bu kayaçlar.
Erdal Koşun çalışmalarına göre Akdeniz'deki deniz seviyesinin değişimlerinin göreceli lokal tektonizmaya bağlı olarak değiştiğini söyledi.
Alanya'dan batıya doğru günümüzden 21 bin yıl öncesinde son buzul dönemi dediğimiz dönemde deniz seviyesi 125 metre aşağıdayken yaklaşık günümüzdeki seviyesine ulaşmış. Bizim çalışmamızın sonucunda da gösterdi ki son 6000 yıldan günümüze kadar yaklaşık 40 santim deniz seviyesinde değişim olmuş.
Koşun, jeolojik materyallerin oluşumunun çok uzun yıllara dayandığını belirtti.
Dolayısıyla jeolojik materyallerimizi her durumda korumamız lazım. Bu jeolojik varlıklarımızı, doğal varlıklarımızı mutlaka ve mutlaka bilinçli kişilerden görüş aldıktan sonra üzerinde müdahale yapılması daha doğru olacaktır. Turizme hizmet amaçlı beach rock diye bildiğimiz kayaçları dozerle kırdırma girişimlerini tespit ettik, gözlemledik. Oysa ki çok yanlış bir tutum. Bu beach rock'larımız bizim aynı zamanda dalga kıran görevi görüyor. Beach rock'ı kırdığınız zaman siz o dalga kıranı yok ediyorsunuz. Denizi direkt karaya açık hale getiriyorsunuz. Dolayısıyla Alanya civarında